Evet Katalina'cığım, evimizi süslemeye başlayabiliriz o zaman. Bayağı malzeme topladık, şu anda evimizi süsleyeceğiz dostlarım. Biliyorsunuz ki yeni yıl geliyor, yeni yılı kutluyoruz ve bu yüzden de evimizi süsleyeceğiz. Katalina'cığım bunları böyle koyuyorum buraya ben, olur mu?
Koy koy. Her yer süslerle dolsun istiyorum.
Tamam o zaman bak buralara zil koydum böyle. Bir dakika, bu zili böyle koymayayım, şöyle koyayım. Aa bak çok güzel oluyor dostlarım gerçekten. Hepinizin bu arada yeni yılını kutluyorum. iki bin yirmi beş umarım hepiniz için mükemmel bir yıl olur. Harika bir yıl olur diyorum. Ee, Katerina yalnız yılbaşı ağaçları eve sığmıyor.
Yani minikler sığıyor ama dışarı koyabiliriz onları.
Öyle bir sıkıntımız var.
Şuralara, köşelere falan.
Olur. Bak buraları şu ağaçlardan koyacağım dostlarım direktman böyle. Güzel oldu bayağı bir. E bak şu tatlı ağaçlardan var, bunlardan da koyacağım. Dışarıya yıl, şey bu yılbaşı ağacını koyayım mı?
Bakayım nereye?
Bak tam buraya bak Katerina. Bir tane buraya koydum. Nasıl oldu?
Ama çok ortaya oldu bu. Kenara koysana.
Biraz daha tamam kenara koyayım. Kenara koyamıyorum bak, tepeye izin vermiyor. Buraya koyabiliyorum. Maksimum şuraya koyabilirim Katerina. Ondan sonra bak bir tane var.
Tamam.
Bir tane daha şöyle, onu da ee, burası boş birazcık. Onu da buraya koydum. Oy!
Oo.
Bu daha güzelmiş. Bu kocamanmış Katerina. Bayağı iyi oldu.
Çok iyiymiş bu, beğendim.
Bak ben biraz daha yaprak toplayayım. Bekle, al şunları Katerina. Sen evi süsle, tamam mı?
Evet, bitecek yoksa.
İçeriye dostlarım böyle daha farklı süsler yapacağız. Işıklar falan var bak, bunlardan da koyabilirsin. Katerina bak şöyle. Bak gördün mü ışıkları?
Tamam tamam, sen git gel, ben halledeceğim.
Ay! Çok güzel olmadı mı ama baksanıza dostlarım, efsane oldu ya. Tamam hadi. O zaman sen şu ışıkları da al Katerina'cığım. Ben e, yaprak maprak toplayayım, biraz daha geleyim. Yaprak toplamam lazım ama makas gerekiyor onun için. Boralo kaçırıldı. İnanmayabilirsiniz ama ekranda şu anda görüyorsunuz. Evrenin en efsane kanalı Boralo ikide kendimi kaçırttım ve Katerina beni kurtarmaya çalıştı. Şu an çıkan karta tıklayarak videoya gitmeyi ve yorumlara X C dört yüz elli altı yazmayı unutma. Kalp atacağım. Dur bari Bobby'nin de yeni yılını kutlayayım dostlarım. Bobby de yeni yıl kutlaması olsun Bobby'ye de. Bobby hiç böyle şeyler yapmaz ama ona bir en azından bir yeni yıl kutlaması olarak ben yeni yılın kutlu olsun falan filan diyeyim yani. Dur bakayım ne yapacak içeride, merak ettim. Zogi içeride mi acaba? Lan bu hiperoksin nereden bulmuş? Elinde hiperoksin mi var, ben hayal mi görüyorum? Hayır, elinde bildiğiniz hiperoksin var bunun, bak parlıyor. Bir dakika buradan bakacağım. Oğlum bu hiperoksini nereden buldu? İksirlerimi mi çalmış? Bir dakika, ben buna hiperoksin vermemiştim. Dostlarım ben babaya bir hiperoksin vermemiştim. Bizim biliyorsunuz ki yeni yaptığımız bir iksir var, hiperoksin iksiri. Ve şu anda babanın elinde hiperoksin iksirinden var. Nasıl olabilir ki? Bakın normalde ben hiperoksin iksirlerini buradan kaldırdım dostlarım. Bakın hiperoksin iksirlerimiz buradaydı bizim. Hepsini buradan kaldırdım. Hatta özel bir oda yaptım hiperoksin iksirleri için de. Bobby bu iksirleri nereden buldu? Çok enteresan. Çok enteresan. Bobby'nin hiperoksin iksiri bulması çok enteresan. Önce bir bakacağım benden mi çalmış diye. Eğer benden çalmadıysa, hani bir tane kız vardı ya ekranda görüyorsunuz, Eleven. Belki de o iksiri çoğalttı falan bir şeyler yaptı. Ben Bobby oradan falan bulmuş olabilir, bilmiyorum. Önce bir kendi iksirlerime bakayım. Çünkü kendi iksirlerim için özel bir oda yaptım. Şimdi size o odayı da göstereceğim. Biliyorsunuz ki benim gizli bir sığınağım vardı hatta. Bak şuraya gireyim. Direkt size gizli sığınağımı göstereyim. Gizli sığınağıma daha gizli bir oda yaptım. O odanın içerisine koymuştum ben hiperoksin iksirlerimi kimse çalmasın diye. E, Bobby de o odaya giremeyeceğine göre mantıken Bobby hiperoksin iksirini başka bir yerden bulmuş. Kesin o çoğaltan, her şeyi çoğaltan kız var ya, kesin o yaptı dostlarım, kesin ya, kesin ya. Koko! Koko burada mısın? Ha, burada bak, Koko hala burada. Koko ne yapıyorsun?
İyi patron, video Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. E, Babiş buraya geldi mi? Hani Babiş buraya girdi mi? Bir on saat bir gün önce ya da şu an bugün falan girdi mi buraya?
Yo patron girmedi. Niye ki?
Girmedi mi? Tamam bir dakika sen takıl devam et. Bak odayı buraya yaptım dostlarım. Burada böyle gizli bir tane şalter var. Buna bastığınızda bakın kapı açılıyor böyle. Ben buraya oda yapmıştım. Tamam bir dakika, burada eksik bir şey yok. Ha, şifre dostlarım, bu sandığa koydum hiperoksin iksirlerini ben. Bu sandık da şifreli. Şifreye giriyorum. Her seferinde yeni şifre oluşturmanız gerekiyor. Sadece bende çalışıyor bu sandık. Bakın direkt ben açtım. Kaç tane hiperoksin var? dört, sekiz, on iki, on üç. Evet tamam on üç tane. on, on bir, on iki, on üç tam doğru. Eksilmemiş. Hiperoksinlerim de eksilmemiş ki. Lan Bobby bu hiperoksin iksirlerini nereden buldu o zaman? Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Koko eminsin değil mi? Bak girmedi buraya.
Yo patron girmedi ya, anlamıyor musun, girmedi.
Oğlum bu hiperoksin iksirini nereden buldu o zaman, delireceğim ya. Nereden buldu ya? Kapat şurayı. Benim acilen Bobby ile konuşmam lazım dostlarım. Acilen Bobby ile konuşmam lazım. Bobby bir yerden hiperoksin iksiri bulmuş. Bakın bende on üç tane hiperoksin iksiri vardı. Hiperoksin iksirini geçen hafta öğretmiştik hatta, hatırlarsınız. Ve ben Bobby'ye hiperoksin iksiri vermedim. E, benim hiperoksin iksirlerim de eksilmemiş. O zaman Bobby, Bobby bu hiperoksin iksirlerini nereden buldu? O kızdan buldu dostlarım. O çoğaltan, iksirleri çoğaltan kızdan buldu. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Ekranda şu an görüntülerini görüyorsunuz. Bu Eleven adındaki kız her şeyi çoğaltabiliyor. Kendini bile çoğaltabiliyor. Kesin o yaptı, Bobby'ye iksiri verdi. Kesin. Bu çok büyük tehlike. Niye uğraşıyoruz ki dostlarım? Ben gideyim kendi Bobby'nin kendisine sorayım o iksiri nereden bulmuş diye. Bobby! Oğlum lan niye işte hiperoksini bir de lazer çıkarıyor? Bobby buraya gel. Bekle lan sen şimdi. Bu hiperoksini kesin o kızdan aldı ya. Kesin ya, kesin ya. Bir dakika ona bir soracağım bunu. Bobby! Bobby! Bak buraya bak Bobby. Olma hiperoksini sen nereden buldun? Lazer çıkartma dur. Nereden buldun sen bu hiperoksini? Nereden buldun?
Hayır, senin iksirlerine dokunmadım. Bu iksiri bana birisi verdi.
Kim verdi oğlum sana bu hiperoksini? Eleven diye biri mi verdi? Kim verdi bak? Bana düzgünce cevap ver Bobby. Bulmamız lazım. Nereye işaret ediyorsun? Orada. Dostlarım orada, Eleven orada, Eleven orada. Bu kız, iksiri çoğaltan kız bu dostlarım, bakın bu yaptı işte, bu yaptı, buraya gel. Bitirdim seni, buraya gel. Ben seni nereden çağırdım dostlarım, aklıma tüküreyim, nereden çağırdım bunu, bak bir de pizzacının içine kaçıyor. Ya senin hala burada ne işin var, git bu köyden, seni istemiyoruz ya. Her şeyi bu çoğaltıyor dostlarım, hiperoksini falan da bu çoğalt. Burayı da mı çoğalttın? Ne istiyorsun bizden, ne istiyorsun?
Seninle konuşmam gerek Boralo. İksir hakkında bilgi almam gerekiyor.
Ya bak kızım, sen artık benim elimde kalacaksın. Ya git buradan diyorum sana. Ben sana niye iksirle alakalı bilgi veriyorum? Bak git buradan, seni gerçekten çok kötü yapacağım. Burayı niye kopyalıyorsun? Niye hiperoksin iksirini kopyalamaya devam ediyorsun? Eğer o hiperoksin iksirini kopyalamaya devam edersen hiçbir özelliği kalmaz. Herkes hiperoksin içerse ne olur? Hiçbir şey olmaz. Herkes çok zengin olsa ne olur? Paranın bir değeri kalmaz. Herkes elma yerse ne olur? Elma bir lira olur. Anladın mı? Herkes arabaya binerse ne olur? Arabalar ucuzlar. Çünkü herkesin arabası olur. Değerli bir şey olmaz. Anlatabiliyor muyum sana?
Üzgünüm ama ben benim her istediğimi yapmak zorunda kalacaksın.
Niyeymiş pardon?
Bak dışarıya.
Dışarıya mı? Sana var ya baltayı böyle kafana indiresim var da. Dua et bak, dua et şu anda. Dışarıya mı bakayım? Allah'ım ne bek ne beni ne bekliyor ya Rabbim ya. Allah'ım lütfen dışarıda kötü bir şey olmasın. Lütfen. Katalina'yı da mı çoğalttın? Eleven! Bak seni çok kötü yapacağım. Katalina'ları da dostlarım, bir sürü Katalina var dışarıda. On, Katalina'yı da çoğaltmış. Ah kıyamam sana Katalina'm. Seni var ya Bobby, Allah seni ne yapmasın, tamam mı? Gittin bu kızla ekip oldun, bu kızdan bir de iksir mi aldın? Sen de bir daha benimle konuşma Bobby. Seni elli beş defa affediyorum, elli beş defa bana hata yanlış yapıyorsun. Çık şuradan. Bir de hiperoksin içmiş. Catalina hangisi gerçek sensin? E, beni duyabiliyor musun Katalina'cığım? Hangisi gerçek sensin? Bak bana şu an yardımcı olman lazım. Burada bir sürü Catalina...
Burada beni görmüyor musun? Karşındayım. Burada beni görmüyor musun? Burada beni görmüyor musun? Karşındayım. Burada beni görmüyor musun? Karşındayım.
E bunların hepsi konuşuyor. Ya Catalina, Catalina. Catalina hangisi gerçeksin? Eleven bak on saniyen var, tamam mı? Herkes düzeltmek için on saniyen var. Burayı düzeltmek için, Katalina'yı düzeltmek için sana on saniye veriyorum Eleven. Eğer on saniye içinde düzeltmezsen çok kötü şeyler olacak Eleven.
Yoksa ne yapacaksın?
on dokuz sekiz.
Bana da aynısını yaptı, Zoggi'yi çoğalttı ve oğlumu şu an bulamıyorum.
Ya yürü git şuradan ya, sus ya. yedi altı beş dört bak Eleven üç iki bir. Bekleyin şimdi siz.
Oha, bunu nasıl yaptın?
Bunu düzgünce çözebiliriz boralo. Lütfen. Normale dön. Kabul etmeyecek galiba. Kaç, kaç, kaç.
Sakin ol boralo.
Gelme, yeter artık. İç şunu hemen. Dur. Dur işte. Ne kadar inatçı bir çocuksun sen.
Neredeyiz biz? Nereye getirdin bizi? Burası neresi? Neredeyiz? Söylesene. Eleven. Yine nereye getirdin beni? Üçkağıtçı kız seni. Neredeyiz?
Şovun bittiyse boralo içeri gir. Gel hemen.
Nereye getirdin kız beni? Bak Eleven, artık tek başımızdayız ayrıca. Haberin olsun. Yani seni burada kimse de kurtaramaz Eleven, bak çok kötü şeyler. Bu ne ya? Ne yaptın? Hiperoksin deposu mu yaptın? Bu ne? Her yerde hiperoksin var.
Sandıkları aç boralo.
Sandıklarımı açayım. Ya kızım sen nasıl bir manyaksın? Her yerde hiperoksin var. Ya niye böyle bir şey yapıyorsun? Bak anlamıyor musun? Daha demin sana güzel bir şekilde anlattım. Bu hiperoksini bu kadar çoğaltırsan bunun hiçbir anlamı kalmaz. Eleven, yani ben sana nereden bulaştım bilmiyorum ama tam olarak amacın ne? Niye bütün sandıkları hiperoksini doldurdun? Niye bu kadar çoğalttın hiperoksini? Niye yapıyorsun bunu?
Bu şekilde üç depoyu daha hiperoksinle doldurdum.
Üç depoyu daha mı doldurdun? Bak kızım, şu anda hiçbir anlamı yok yaptıklarının. Hiperoksini herkesi dağıtmayı falan mı düşünüyorsun? Bu kadar hiperoksini ne yapacaksın tam olarak merak ediyorum.
Özel bir siparişim var. Bu iksiri güçlendirmem gerekiyor.
Özel bir siparişim var, bu iksiri güçlendirmen gerekiyor. Peki benden ne istiyorsun tam olarak?
O yüzden bana hiperoksin tarifini vereceksin.
Hiperoksin tarifini vereceğim öyle mi? Tamam. Tamam vereceğim ya. Tamam vereceğim ama bir şartım var. Artık hiperoksini çoğaltmayacaksın ve kimseye de vermeyeceksin. Ve bizim yakamızdan düşeceksin, tamam mı?
Peki, peki, anlaştık. Seni burada bekliyorum o zaman.
Tamam. Ben de sana tarifi getirip hemen geleyim. Bak güzelce anlaşabiliyormuşuz değil mi Eleven'cım? Güzelce anlaşabiliyormuşuz yani. Sen burada beni bekle. Ben şimdi geliyorum. Tarifi getireceğim sana. Hemen geliyorum. Ağzına tükürdümün kızına bak ya. Bir de özel sipariş almış. Neyse gidiyor gibi yapacağım dostlarım da gitmeyeceğim. Tabii ki de gitmeyeceğim yani. Onun kafasıyla oynayacağım. Bekleyin. Sadece şu anda bu kızın ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyorum. Özel sipariş almış, o yüzden de iksirin tarifini istiyor benden. Ben ona o iksirin tarifini verir miyim, hiperoksin iksirin tarifini? Asla vermem. Günahımı vermem ben bu kıza. Ne yapıyor içeride? Nereye gitti bu ya? Orada orada bak, orada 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 gördüm. İçeride ne yaptığına bakacağım. Onu en zayıf anında yakalayıp dostlarım yok edeceğim. İşini bitireceğim. Ve buradaki bu hiperoksinlerin hepsini alıp gideceğim buradan. Bu kızın da bugün işi bitecek. Başımıza garip garip dertler açılıyor sürekli. Hep burada bekleyecek mi bu kız? Yoksa başka... Aa, klonunu bıraktı oraya, bakın oraya bir tane klonunu bıraktı, gördünüz mü? Kendini de çoğaltabiliyor. Her şeyi çoğaltabiliyor dostlarım bu kız. Hani insan falan da çoğaltabiliyor. Bak şu anda oradan içeriye girdi. Bak oraya bir tane klonunu bıraktı. Gitti içeriye girdi, görüyor musunuz? Yani sanki oradaymış süsü veriyor insanlara. Sanki oradaymış gibi gözüküyor ama aslında orada değil. İçeride. Çok, çok enteresan ve değişik bir kız. Şimdi ben bu kızı ne yapacağım dostlarım? Avlayacağım. Bu kadar basit. İçinden geçeceğim. Tam tekrardan o açık kapıdan girmem lazım. Ses çıkarmamam lazım. Çünkü direkt o yüzden buradan dolanacağım. Klonu beni görürse bir şey olur mu bilmiyorum ama inşallah klonu beni görmez. İçeriye gireceğim ve bugün o Eleven'ın işini bitireceğim. Bundan da kurtulacağız. Ama önce klonun beni görmemesi lazım.
Buraya bakmıyor, tamam. Buraya bakmıyor. Yavaşça giriyorum. Tamam, beni görmüyor klonu. Şu arkaya doğru gideceğim, görmesin beni. Bunun sahte olduğunu biliyoruz zaten. Gerçek Eleven içeride. Buradan geçeceğim. Tamam. Bir dakika, bu sandıklar hepsi hiperoksine dolu değil mi zaten? Evet öyle. Bunları alacağım direktman dostlarım. Bunları direktman envanterime aldıktan sonra bir tanesini içeceğim. Hepsini paramparça edeceğim. Mutanta dönüşmeme de gerek yok. Al bunları, al al. Hepsini envanterine al. Hepsini envanterime aldım. Bu bot galiba hareket etmiyor. Bir dakika, şunu bir içeceğim. İç şunu, hadi iç. Ben şimdi bunlara göstereceğim. Bittiniz. Tamam içtim. Şimdi hepsini yok, hepsini yok edeceğim dostlarım tek tek. Aha ne oldu, döndün mü? Ne oldu? Öldü, öldü, öldü. Tamam bunu öldü. Nerede o? Nerede o? Eleven gel gel, tarife getirdim sana, gel, neredesin? Gel sana tarife getirdim, bakalım benden kaçabilecek misin? Neredesin? Eleven! Neredesin bak, neredesin?
Getirdim mi tarifi?
Bir dakika, bu kim? Eleven bu kim? Arkandaki kişi kim? Eleven bana, bana hemen cevap ver. Bu maske ne? Bu el-lick mi bu? Kim bu? Ne oluyor?
Müşterim, tarifi isteyen kişi o.
Müşterim mi? Bir dakika, buraya gel, buraya gel, sen kaçma, buraya gel. Sen kaçma, buraya gel, neredesin? Bir dakika dostlarım, bu el-lick maskesi takıyor. Elinde altın silah var, bir dakika, revolver var. Lan bu elliğin adamı falan olmasın dostlarım, el-lick maskesi takıyor. Bir dakika, el-lick yok olmamış mıydı lan? Kimsin sen hey? Dur dur bekle. Stop dur dur stop dur. Bir dur, yerinde dur. Nerede? Dur bir bekle konu. Hayır sıkacak, hayır. O silah çok tehlikeli bir silah dostlarım. Altın revolver. O silahla bana sıkarsa yok olurum direktman. El-lick efsanesini şu anda bilenler çıldırıyor. Bu çünkü el-lick maskesi takıyor dostlarım. El-lick, elliğin maskesinden takıyor. Ne oluyor lan? Dur bekle dur. Şu anda yaklaşamıyorum da elindeki silah çok tehlikeli. Dostlarım o silah bana sıkarsa direktman kafam yok olur. Öyle bir özelliği var bu silahın. Dur sıkma bekle. Bak sana zarar vermek istemiyorum. Stop. Dur dur bir bekle. Dur dur. Hayır dur sıkma bekle sıkma dur bekle bir konuşalım bekle dur sıkma. Nereye gidiyorsun dur. Demek ki Eleven'ın müşterisi bir el-lick adamı falan dostlarım galiba. Bu elliğin askerlerinden bir tanesi olabilir. Elliğin böyle maske takan bir sürü askeri vardı. Nereye gidiyor bu? Bir zarar vermeyeceğim, bir saldırmayacağım ona. Onunla bir konuşmaya çalışacağım. Bu elliğin adamı dostlarım yüzde yüz. Nereye gidiyorsun? Ya oğlum. Hayır. Sakın sıkma sakın dur. Ne oluyor abi, ne oluyor? Bunlar ne? Nereden buldular benim dünyama geldiler ya? El-lick ölmemiş miydi? El-lick efsanesinin ne işi var şu anda bu dünyada? Oradan da çıkamıyor. Bir durur musun? We have to talk. Seninle konuşmamız lazım. Bir vallahi bir dur, bir konuşalım en azından. Bir konuşabilir miyiz? Bir konuşsak olmaz mı? Dur. Bekle dur bekle. Bekle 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 dur sıkma. Sıkma bak ben sıkma sakın sıkma, tamam mı? We have to talk, konuşmamız lazım. Vallahi konuşmamız lazım, dur. Konuşmamız lazım. Bekler misin? Heh. İndir silahını. Drop the gun. Silahını bırakır mısın? Bırak silahını kon...
Bilgisayarım Bilgisayarım kapandı. Bilgisayarım kapandı. Bilgisayar gitti. Bilgisayarım kapandı dostlarım, bilgisayar gitti. Ne oluyor lan? El-lick geri mi döndü? Ne oluyor? Bir dakika, hemen bilgisayarı açmam lazım. Bekleyin, bilgisayar açıp geri geliyorum. Bekleyin. Tamam, şu an tekrardan oyuna girdim dostlarım. Oyuna tekrardan girdim. Tabela var. Ne yazıyor? Give the recipe. Tarifi ver yoksa herkes ölür. Bak lik yazıyor dostlarım. Ellik'in liki yazıyor. El-lick efsanesini şu an ekranda görüyorsunuz. Geçen sene tam bu zamanlarda Ellik'ten çok çektik biz. Köyümüzü bastı, bizi köle olarak kullandı falan. Hatırlayanlar vardır geçen sene beni izliyorsanız. Yine mi geri döndü ya? Ama o el-lick de değil de Ellik'in adamı falan da ama el-lick, elinde Ellik'in silahı vardı. Altın, altı patlar vardı. Tarifi istiyorlar benden. Yani hiperoksinin tarifini istiyorlar. Herhalde bu iksiri güçlendirecekler. Bir dakika, nereye gitti o adam? Onları yok etmem gerekiyor dostlarım. Şimdi yine bir savaşa mı gireceğiz? El-lick geri mi dönüyor yani? Tarif ver yoksa herkes ölür yazmış. Bir dakika, buradan mı çıkacağım? O nerede o? Bir dakika, benim green, e, hiperoksin etkim hala duruyor. Tamam, sıkıntı yok. Hala etkim devam ediyor ama onu bulmam gerekiyor. Daha demin kovaladığım ve mağaraya kaçan o el-lick çalışanım artık. El-lick askeri mi bilmiyorum. O adamı bulmam lazım. Ellik'in böyle bir sürü adamı vardı dostlarım. Ordusu vardı, böyle maske takıyordu. Aynı el-lick gibi. Yani o yüzden de belki de onu bulursam eğer Ellik'in yerini öğrenebilirim. Demek ki el-lick geri dönüyor. Depoya bir tekrardan gideceğim. Belki depoya gitmiştir. Benden tarif istiyorlar ama onu anladım. Tarifi istiyorlar da ben o tarifi onlara hay hay hayatta vermem yani. Hayatımda yapacağım en son şey onlara tarifi vermek falan olabilir yani. Bir dakika, buradan mı çıkmıştım? Aynen. Gireceğim buradan, bekleyin. Şöyle atla. Atlayamıyorum ki. Ha, atladım. Nerede bunlar? Eleven! İçeride misin? E Eleven?
Tarifi bize vereceksin. Yoksa buradan sağ çıkamazsın. Artık inat etme. Biz istediğimizi alalım. Sana da bir zarar gelmesin.
Bana sadece şunun cevabını ver. Bu adamlar Ellik'in adamları mı? El-lick efsanesini biliyorsundur. Bu maske Ellik'e ait çünkü. Bu adamlar onun adamları mı?
Evet.
Evet dedi. Ellik'in adamları dostlarım, ben dedim size Ellik'in adamları. El-lick demek ki geri dönüyor. Ya benim iksirimden ne istiyorsunuz siz bak. Benden bu iksirin tarifini alamazsınız, tamam mı? Yani beni istiyorsanız yok edin. Bu tarifi bu şekilde almanız mümkün değil. Ben bunlarla korkmam yani. Bunlarla beni korkutamazsınız. Anlıyor musun beni? Bu ihtimal bu yanındaki adamlar anlamıyor ama sen anlıyorsun Eleven. Ve Russun galiba. Rus, Rus aksanın var böyle, Rusça gibi, yani Rus gibi konuşuyorsun Türkçeyi. Onları anlat de ki El-lick gerçi İspanyoldu ama bir şekilde iletişim kur işte. Ben el liki görmeden tarif marif vermem, tamam mı? Bana el liki getireceksiniz. Benden tam olarak ne isteniyor öğreneceğim. Belki ondan sonra canım isterse tarif veririm ama onun dışında hani beni burada yok edin, sıkıntı değil. Benden tarif alamazsınız.
Bunu kabul etmezler Boralo. Tarifi vereceksin.
Vermiyorum. Vermiyorum. Yok edin beni, tamam o zaman. Hadi beni yok edin. Hadi benim işimi bitirin. Ben burada tarif falan vermiyorum. Duruyorum burada. Aa bak, buradaki hiperoksinleri de kaldırmışsınız. Ne oldu, korktunuz herhalde. Buradaki hiperoksinler de gitmiş. Ne yaptın? Hiperoksinleri kaldırdın mı Eleven? Ha? Hadi vursana beni, ne yapacaksın? Yapsana. Tarifi kimden alacaksın o zaman? Söyle bakayım. Beni vurursa tarifi kimden alacak? Tarifi sadece ben biliyorum. Kimse bilmiyor. Sadece ben biliyorum tarifi. O yüzden akıllı oynayın oyunu, tamam mı? Garip hareketler yapmayın.
Ne oluyor lan burada?
Bobby'nin sesi miydi o? Ba ba Bobby'nin sesi. Bobby, Bobby geldi. Bobby gel. Bobby! Hayır, ne yaptın lan? Niye patlattın?
Bobby! Bobby ne yaptın lan? Ay yok ettin galiba onları. Bir dakika, Bobby T N T koydu, etraf havaya uçtu dostlarım. Adamlar ölmüş. El-lick'in askerleri ölmüş Bobby. E diğerleri nerede? Kaçıyorlar. Bobby kaçıyorlar, arabayı yakala. Bir dakika, hızlanma. Hızlan hızlan. Hızlan. Bobby e, arabayı yakalamamız lazım. Koş, arabayı yakalamamız lazım. Arabayı yakalamamız lazım. Zıpla, nerede? Kaçıyorlar.
Gittiler boralo. Onları yakalayamadık işe. Of ya of of of.
Ney?
Bence gidelim. Onları tarlada ekin olarak ekelim ve onları biçelim. Afiyetle yiyelim.
Bobby tamam, bir plan yapmamız lazım. Bak bir plan yapmamız gerekiyor. Bu el-lick'in adamı. El-lick'i hatırlıyorsun, bize neler çektirmişti, hatırla. El-lick'in adamı geri dönmüş ve bizim bu hiperoksin iksirinin tarifini benden istiyorlar. Onlara vermezsem de büyük sıkıntı yaratacaklar. Yani bu yerden bir Eleven başımıza sardı. Bir de şimdi el-lick'in adamları. El-lick. Plan yapmamız lazım. Hemen köye dönmemiz lazım Bobby. Acilen köye dönmemiz lazım. Bunlar bizi rahat bırakmayacak. Onlara iksir tarifini vermedik. Bizden iksir tarifini alana kadar yine peşimize düşecekler Bobby. Bizle uğraşacaklar. Yani köye bile gelebilirler şu anda. Belki de köye gidiyorlardır. Çünkü daha demin bir tane tabela var dostlarım, ekranda görüyorsunuz. Adam bana ta e, iksir tarifini ver yoksa herkes ölür yazmıştı o tabelaya. Bu ne demek oluyor? Sen, ben, Catalina, Zogi, Kokolar, herkes, köydeki herkes ölme tehlikesinde şu anda. O yüzden köye gitmeliyiz ve herkesi bir yere toplamalıyız. Hadi Bobby yürü. Yürü gidiyoruz, koş. Koş, direktman köye gidiyoruz. Yürü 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 yürü. Tamam baba hadi yürü, herkese haber, haber vermemiz lazım. Herkesi dostlarım bilgilendirmemiz gerekiyor. Yani şu anda hepimizin canı tehlikede ve ayrıca şöyle bir şey de düşündüm. Köydeki her bir üyeye hiperoksin iksiri verebilirim. Çünkü kendini korumaları gerekiyor. Mantıklı değil mi?
Hayır boralo, mantıklı değil.
Ya mantıklı değil diyorsun da Bobby, ellikten nasıl koruyacak kendini insanlar? Ha? Hadi sen korursun eyvallah. İksiri almışsın zaten. Ben de korurum. Hadi Katerina da korur. Diğerleri nasıl koruyacak? Böyle bir şey olmaz, yürü. Hey! Köydeki herkese sesleniyorum, herkese. Beni duyuyor musunuz? Koko, Zoko, Baldi, Alevcan, Buğra, Katerina hepiniz buraya gelin. Alo! Beni duyuyor musunuz? Ha, Baldi geliyor. Herkes buraya gelsin. Bobby yanıma gel, konuşma yapacağız. Şuraya gel.
Ne oldu?
Ha! Katerina çok kötü şeyler oldu. El-lick, el-lick geri döndü.
Ne?
Vallahi herkes buraya toplanabilir mi? Herkes buraya bir toplansın. Herkes. Herkes buraya gelsin. Arkadaşlar şu anda sıkıntı bir durumdayız. Ee, el-lick adında bir efsane var ve şu anda geri döndü. Bize büyük bir tehdit oluşturacak. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden de e, artık köyde kırmızı alarm ilan ediyorum. Ve güvenlikler en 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 maksimum seviyeye çıkması gerekiyor. Herkes sığınağa inecek, tamam mı?
Oğlum ne diyorsun ya, ne anlatıyorsun sen şimdi? Ellik mellik de ne diyorsun? Ben elliği biliyorum, izlemiştim.
Ya boş verin arkadaşlar, şimdi bakın beni dinlemeniz gerekiyor. Şu anda büyük bir tehlike içerisindeyiz. Katerina elli iki gayet iyi bilir. Biliyorsun Katerina elli ikiyi gayet.
Çok şey yaşadık onunla ve hiçbiri hoşuma gitmedi.
Tamam arkadaşlar, şu anda soru soracak vaktiniz de kalmadı, tamam mı? Yapmanız gereken şey hep beraber sığınağa iniyoruz. Hepinize birer hiperoksin iksiri vereceğim, tamam mı? Ve bu iksiri sadece acil durumda içeceksiniz. Bu iksirden bahsediyorum. Hepinize bu iksirden vereceğim ve bu iksiri sadece acil durumlarda içiyorsunuz, tamam mı? Sadece en acil durumda. Onun dışında içmiyorsunuz. Hadi yürüyün. Sığınağa iniyoruz, gelin benimle. Hadi hadi toplan toplan, yürü yürü yürü, gel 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 gel, havuzda iniyoruz, gelin.
Arkadaşlar bakın şu anda başımız gerçekten büyük bir belada. El-lick efsanesi köye gelebilir. Bizden hiperoksinin tarifini istiyor.
Ne? El lick mi? O kim be? Kim o?
Yani ee, kim o? Sen bilmiyorsun abi ama çok tehlikeli bir efsane. Bize bulaşırsa kurtulamayabiliriz. Herkes dikkatli olmalı. Herkes. O yüzden size hiperoksin dağıtacağım. Herkese teker teker hiperoksin vereceğim. El-lick buraya gelecek.
Ne? Patron el lick nasıl buraya gelecek? Elliği ben tanıyorum, çok korkunç.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu anda size anlatacak vaktimiz de olmayabilir. Alevcan al bunu. Herkes bu hiperoksinleri alsın. Bu hiperoksinleri acil durumda içeceksiniz, tamam mı? Kendinizi korumak için. Al bakalım Buğra sen de. Baldi sen de al.
Bunu içecek miyiz, ne yapacağız?
Dur Baldi bekle. Al Koku sen de. Ee, Zok abi sen de al. Bunlar sizde kalsın, tamam mı? Köyde el-lick ya da askerlerini falan görürseniz bunları direktman içip kendinizi koruyacaksınız. Yapmanız gereken şey bu olacak.
Ben bunu içmem vallahi, haberiniz olsun.
Öyle bir şansın yok abi. İçeceksiniz. Herkes içecek. Kendinizi korumak istiyorsanız. Kendinizi seviyorsanız.
Ben, ben, ben de içmem. Ben sevmem yani.
Abi öyle bir şey yok işte, anlamıyorsunuz. El-lick çok tehlikeli diyorum size. Hiperoksin hepinizi kurtarabilir.
Eğer ölmek istemiyorsanız bunu içmek zorundasınız.
Aynen öyle, Bobby'nin dediği gibi.
Ben yerim valla.
Aynen ama şimdi değil Alevcan, tamam mı? Şimdi içme sakın bak. Şimdi içme oğlum. Sakin ol. Bekle. El-lick gelince içeceksin. El-lick geldiği zaman. Maskeli bir adam. O geldikten sonra içiyorsunuz. Yapmanız gereken şey bu olacak. Benim dediğimin dışına çıkmayın, tamam mı? Siz benim için değerlisiniz ve hiçbirinizin ölmesini istemiyorum. Bu savaşı biz kazanacağız. Hep birlikte. Hadi. Biz de biraz dışarıya falan bakalım. Yani etrafa bakmamız lazım. Her an gelebilirler çünkü. Hadi gelin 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 bir yukarıyı kontrol edelim. Belki gelmiş bile olabilirler dostlarım. elli ikinin ne kadar tehlikeli bir efsane olduğunu benden daha iyi biliyorsunuz. Yani şu anda köyümüze gelmiş bile olabilirler. Catalina bir de sen, sen de hiperoksin iç. Al bunu.
Sende var mı?
Var bende var.
Tamam, varsa sıkıntı yok, tamam. Sen de hiperoksin işte. Önlememizi alalım, yukarıya bir çıkalım. Her an gelebilirler dostlarım. Çünkü hepimizi öldürücü öldürmekle tehdit ettiler. Bu da büyük bir sıkıntı. Köydeki ilk olarak şunu yapmamız gerekiyor. Köydeki duvarları tamamen e, yukarıya çıkarıyoruz Bobby, tamam mı? Botlarını falan getir artık, ne yapıyorsun bilmiyorum. Botlarını falan getir. Köydeki duvarları bayağı yükseltelim de girişleri kapatalım köye.
Tamamdır boralo, ben hallederim.
Tamam, o iş sende. Okey, ne yapalım Katerina? Bir kontrol edelim mi köyü?
Edelim ama gelmiş olsalar şu an görmez miydik onları sence?
Doğru söylüyorsun ya, ben... Gelmişler. Gelmişler Katerina, bakma. Masada maske var. El-lick maskesi var hem de. Gelmişler. Ne ara geldiler oğlum, daha beş...
Ama gelip gittiler mi yani?
Bilmiyorum. Bu bir racon mu acaba? Bize racon kesmeye çalışıyor olabilirler. Bakın masaya bir tane el-lick maskesi bırakmışlar.
Benim eve bakacağım, siz de diğer evlere bakın, belki oradalardır.
Tamam, mantıklı Bobby. Hadi gel Katerina. Biz de diğer evlere bakalım. Belki diğer evdelerdi. Doğru söylüyor Bobby.
Üst katta başka bir şey yok.
Tamam. Bobby kendi evine bakacak. Biz de diğer evlere bakalım. Yani her an bir yerden çıkabilirler. Hazır ol Katerina. Lazer atmak için hazırda bekle yani. Bir anda gelebilirler. Ya da ortaya çıkabilirler. Bobby kendi evine baksın. Ee, gel bir sen de Zoko'nun evine bakalım. Zoko ile Koko'nun evine bakalım. Burada bir şey var.
Gelmişler, buraya da gelmişler.
Buraya da maske koymuşlar. Dikkatli ol Katerina. Yukarıdan falan çıkabilirler. Burada da yoklar. Her eve mi maske koydular acaba? Öyle bir ihtimal de olabilir. Belki de her eve maske koydular. Hani bak biz buradayız. Haberiniz olsun. Bizden kaçamayacaksınız demek için. Bobby! Bobby! Buraya gel. Evinde maske var mı lan? Maske koymuşlar mı evine?
Neredesin boralo?
Oğlum buradayım buradayım. Neredesin deme, buradayım. Arkandayım, arkana bak.
Boralo, benim evime de maske koymuşlar bunlar.
Bobby'nin evine de maske koymuşlar Katerina. Bobby'nin evinde de maske var. Bakayım. Evet, oraya da koymuşlar. Baldi'nin evine koymuşlar mı? Sığınaktan asla çıkmamamız lazım. Ben size söyleyeyim. Sığınaktan asla çıkmamamız lazım. Evet, Baldi'nin evine de maske koymuşlar. Bu bir racon dostlarım. Bu bir racon taktiği. Yani biz buradayız. Haberiniz olsun. Sizin her yerinizi, evlerinizi biliyoruz. Evlerinize istediğimiz zaman girebiliriz. Ve buraya maske bile bırakabiliriz demek istiyorlar yani. Hazırlıklı olmamız lazım. Köydeki herkese green, hiperoksin verdik. Herkes şu anda en azından kendini belli bir yere kadar koruyabilir. Ama bu yetmez Katerina. Bu yetmez. Daha fazlasını yapmamız gerekiyor. Zogi nerede Bobby?
Zogi nerede bilmiyorum ki boralo.
Tamam, sen de git Zogi'yi falan bul o zaman. Neredeyse bilmiyorum. Git Zogi'yi falan bul, getir onu da buraya. Ona da bir şey olmasın. Cevdet abi de en son inşaat yapmak için, inşaat malzemeleri almak için gitmişti köyden. Ev yapacaktı kendine ama o da ortada yok. Bilmiyorum ne olacak. Tamam, Bobby gidip Zogi'yi alacak Katerina. Biz ne yapalım?
Bilmiyorum ama o maskelere kimsenin ne olursa olsun dokunmaması lazım.
Evet, o maskeyi takarsak başımıza her şey gelebilir dostlarım. O maskelere dokunmamamız gerekiyor. O maske size takıldığı anda başımıza çok kötü şeyler gelebilir. Katerina gel bari biz de sığınağa gidelim. Yani şu an duvarlarla uğraşmayalım ben. Çünkü artık köye kadar...
Hayır. Hayır.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne var yukarı? Bu eldeki suratı değil mi?
Nasıl yapmış olabilirler bunu?
Bilmiyorum. O gerçek mi yoksa ya blok falan mı Katerina, onu anlamaya çalışıyorum şu an. Bu gerçek değil değil mi?
Nasıl havada kalsın?
Ne bileyim, bilmiyorum. Bunlardan her şey beklenir. El-lick'in maskesinin suratı var dostlarım burada. Bu el-lick'in maskesi işte. Geleceklerse gelsinler ya. Hadi gelin, buradayım, bekliyorum. Neredesiniz? Benden iksirin tarifini istiyorlar Katerina, hiperoksin iksirinin. Vermeyeceğim o tarifi onlara asla.
Sakın. Hayır, asla.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Ee, bir şey olmuyor. Belki de bu maskenin üzerindeler Katerina, olabilir mi?
Ne oluyor lan? Bir tane daha çıktı Katerina, bir tane daha çıktı.
Bir, bir tane daha.
Delireceğim. Bir tane daha çıktı. Kafayı yiyeceğim. Katerina geri çekil. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Buraya gel. Hiçbirinizden korkmuyorum. Düşersin böyle. Gel Katerina. Hazır mısın?
Hazırım.
Aa! Bu kadar. Her an her an bir sürü bir sürü ellik adamı gelebilir Katerina. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.